Merhaba Bilgi Yuvası'na hoş geldiniz. Bilgi yolculuğuna başlayalım. Evrim ve uyku arasındaki ilişki, bilim insanları tarafından uzun süredir incelenen bir konudur. Evrimsel süreçte önemli bir rol oynamıştır. Uykunun neden bu kadar hayati olduğunu hem biyolojik hem de evrimsel perspektifleri içerir. İşte uykunun gelişiminin evrimsel açıdan bazı nedenleri ve uykunun devamsızlığı hakkında nedenler. Uyku, enerji tasarrufu sağlayarak hayatta kalmamızı sağlar. Metabolizma hızımız uykuda düşer, bu da enerjinin gelişiminin başlamasına neden olur. Özellikle yiyecek kıtlığı yaşanan zamanlarda bu özellik önemli avantajlar sağlar. Enerjiyi muhafaza etmek, gün içinde daha etkin olmamızı ve sıcaklıktaki kritik anlarda kullanmamızı sağlar. Uyku sırasında vücut, sistem yeniler ve hasar görmüş dokuları onarır. Özellikle yavaş dalga uyku fazında büyüme hormonu salınır. Bu hormon, dokuların onarılması ve yenilenmesi için kritik öneme sahiptir. Uyku, genel sağlığımızı ve fiziksel performansımızı destekleyen temel bir uygulamadır. Uyku, beyin kapasitesi ve bellek için kritiktir. Özellikle R E M uyku aşamasında öğrenilen bilgiler işlenir ve hafızaya alınır. Bu sürecin yenilenmesinin edinilmesi ve bilgilerin pekiştirilmesinde önemlidir. Yeterli uyku, zihinsel açıklığı arttırır ve öğrenme kapasitemizi güçlendirir. Uyku, zihinsel ve duygusal sağlık için temel bir ihtiyaçtır. Yeterli uyku, stres yönetimini iyileştirme ve genel ruh halini dengeler. Uykusuzluk, ayrılık ve anksiyete bozukluğu olabilir. Kaliteli uyku, zihinsel gücümüzü arttırmak, günlük zorluklarla daha etkin başa çıkmamıza yardımcı olur. Uyku, yapısının biçimini alır ve iletimle mücadelede önemli bir rol oynar. Uyku sırasında bedene karşı savaşan proteinler ve diğer savunma mekanizmalarını üretir. Yeterli uyku almak, biriminin karşı dayanıklılığının sağlanması ve hızlı iyileşmenin daha sağlanmasını sağlar. Evrimsel süreçte farklı hayvan türlerinin uyku modellerini bol miktarda uyum sağlayacak şekilde geliştirmiştir. Örneğin, bazı deniz memelileri suyun içindeyken yarım beyin uyutarak diğer geç saatlerde aktif kalır. Bu uyarlamalar, türlerin hayatta kalma sınırlarını genişletir ve ekolojik ürünlerin işlerine mükemmel şekilde uyarlar. Uyku, insanlar da dahil olmak üzere birçok canlı için elzemdir ve evrimsel süreç içerisinde hayatta kalmamızı sağlayan çeşitli etkinliklere hizmet vermektedir. Uyku düzenimizin modern yaşam tarzıyla uyumlu hale getirilmesi, sağlığımızı korumak için önemli olmaya devam etmektedir. Daha fazlası için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.